Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Zuhruf Suresi üçüncü sayfada beraberiz. Ve ve ke gibi demek. Zalike bu, kezalike bunun gibi, böylece, bu şekilde. M anlam olarak mame anlamında, ancak devamında illa olunca farklı bir çeviri olabiliyor. M arselne buraya kadar göndermedik. Min gablike senden önce. Buradaki min ardındaki ismin sonrakisini iyili yapıyor. Şu gabli şurasının iyili olması minden kaynaklı. Gablike. Ke seni sana anlamında. Senden önce buradaki anlamıyla. Senden önce fi kariyetin fi dade kariyetin şehir anlamında. Kur'an-ı Kerim anlamıyla. Normalde köy anlamında. Fi kariyetin şehirde min yine dandan anlamında ardındaki ismin sonrakisini şu şekilde iyili yapıyor. Ancak yani inli yapıyor. Eğer önünde el varsa bu defa iyili yapıyor. Min nezirin. Senden önce bir şehirde bir uyarıcı göndermiş olmayalım ki devamında illa gale demesin mutrafuhe nimetler içerisinde şımaranları demiş olmasın. Buraya kadar olan ifadeyi şu şekilde de senden önce şehirde uyarıcı gönderdiğimiz uyarıcı gönderdiğimiz bütün şehirlerde şımaranlar, o şehrin şımaranları şöyle dediler gibi olumlu bir anlamda olabilir yani. Bu m ille ile yani aynı anlama gelecek şekilde o şekilde de çevirmek mümkün. İnne şüphesiz biz, şu ne olunca biz anlamı katıyor. Vecedne yine şuradaki ne, vecedne biz bulduk. E B N atalarımızı ale üzerine bulduk. Ale de ardındaki ismin sonraki ismi şu şekilde inli yapıyor. Eğer ismin önünde el olsa iyili oluyor. Ale ümmetin din üzerine bulduk. Ve inne şüphesiz biz ale üzerine eserihim eserleri üzerine, burası normalde hum olacakken ale burayı eseri yani sonunu iyili yapıyor. Burası da hum yerine him oluyor. Ale eserihim eserleri üzerine muktedun takip edici, tabi olanlarız. Yani onların izlerine tabi olanlarız demiş olmasınlar. Yani o şehrin nimetler içerisinde şımaran kimseleri. Gale dedi. E mımi sorusu ve şu velev sabile anlamında. İkisi beraber. Lev tek başına saydı seydi. Velev saydı bile sabile. Tabi ci't olunca sam bile mi şeklinde şu e'den dolayı mımi sorusu. Ci'tukum, ci'tu ben geldim. Evelev ci'tu gelsem bile mi? Ya da şu bi ile beraber getirmek anlamında. Ci'tukum size bil ehde, bi ehde, bil değil, bi ehde daha doğrusu ile, daha doğrusunu getirsem bile mi? Veyahut daha doğrusu ile gelsem bile mi? Min dandan me şey vecettum bulduğunuz şeyden aleyhi üzerinde ebe ekum üzerinde atalarınızı bulduğunuz şeyden daha doğrusu ile daha doğrusunu getirsem bile mi? Galu dediler. İnne şüphesiz biz bi buradaki bi şuradan geliyor. Kafirune bi yani inkar edicileriz ya da inkar ediyoruz. Me buradaki anlamıyla şey ursiltum siz gönderildiniz demek tek başına. Me ursiltum gönderildiğiniz şu bi ile beraber bihi kendisiyle gönderildiğiniz şeyi inkar edicileriz. Mesela bu ursiltum gönderildiniz. Eğer gönderdiniz şeklinde olsa arseltum şeklinde olur. Daha çok içerisinde u'lu olan ifadeler yani u'nun çok olduğu şey, fiiller edilgen oluyor. Ve bunun ardından şurası aslında intikam ne? İntikam aldık. İntikam ne? Biz intikam aldık. F'den dolayı fentakam ne? Bunun ardından intikam aldık. Min dandan hum onlardan. F. Artık normalde burası unzur hani bak anlamında. F'den dolayı fenzur şeklinde oluyor. Bu ve summe gelince bu tip değişim oluyor. Unzur yerine fenzur. Öyleyse buradaki f'nin anlamı bu defa öyleyse keyfe nasıl kâne oldu akibetu akibetleri el mukezzibin bu yalanlayanların akibetleri nasıl oldu bak. Ya da yalanların akibetlerinin nasıl olduğuna bak. Ve iz bu iz hani anlamında hatırla gibi kullanılıyor. Hani hatırla. Gale Dedi veyahut demişti. Hani demişti İbrahimu İbrahim li birisine bir şey demek derken li ile beraber kullanılıyor. Gale li ebihi İbrahim atasına yani babasına pardon ebihi babasına ve kavmihi ve kavmine demişti. İnneni şüphesiz ben beraun beriyim min dandan demek me şey te'budune taptığınız şeylerden beriyim, uzağım demişti. İlle hariç ellezi an en fatarani fatara yaratmak anlamında. Şuradaki ni şu ye beni anlamı katıyor. Ni olunca bu ikisi arasında kaynaşıyor aslında. Fetarani beni yaratan hariç ki bu F'yi o şekilde çevirmek mümkün. O innehu şüphesiz o se acakecek yehdin o beni hidayete erdirecek. Erdirecektir. Buradaki beni anlamı da normalde seyehdin şurada bir y olması lazım. Ancak o y de düşmüş. Seyehdin diye bitiyor gördüğümüz gibi. Ve ceale, ceale kılmak, yapmak anlamında. He onu yaptı. Kelimeten söz yaptı. Bakiyeten kalıcı bir söz yaptı. Fi dade akibihi devamında gelenler yani akıbetinde zürriyeti içinde baki kalacak, devamlı olacak bir söz yaptı. Lealle umulur ki anlamda. Şuradaki humla beraber umulur ki onlar ya da onlarsın diye yerciun onlar dönerler diye ya da umulur ki onlar dönsünler şeklinde çevirmek mümkün. Bel hayır bilakis metta'tu metta'tu metalandırdım, faydalandırdım. Heulâi bunları bazen onları diye de çevrilebiliyor. Bunları ve ebeehum atalarını ve atalarını faydalandırdım, metalandırdım. Hatta e kadar. C E, C E tek başına geldi demek. Hatta C olunca gelinceye kadar hum onlara. Burası normalde hum onlara gelince. Ancak şurası elle başladığı için burası da humu oluyor. Humul hakku. Onlara hak gelinceye ve Resulün elçi, peygamber, mubin, apaçık bir peygamber gelinceye kadar. Burada Açıklayan bir peygamber şeklinde de söylemek mümkün. Resulün mubin ifadesinde bir sıfat tamlaması söz konusu. Sıfatlar ismin harekesi, ismin harekesini alıyor. Bakın burada isim Resulün unlu bitiyor. Mubinun şeklinde sıfatı da mubinun diye bitiyor. Tabi sıfat sonda olduğu için mubin diye okunuyor. Ve lemme, lemme dığında dığında anlamında C E geldiğinde hum onlara, humul hakku hak onlara geldiğinde, burada hakkın önünde el olduğu için hakku şeklinde oluyor. Burada hak ifadesi özne durumunda. Yani hak onlara geldiğinde, yani lemmenin öznesi durumunda, lemmeli kısmın galu dediler. Haze bu sihrun sihir, bu sihirdir dediler ve inne şüphesiz biz bihi, buradaki bi yine kafirune'den geliyor. Kafirune bihi, biz onu inkar edicileriz dediler. Burada yer değişmiş. Gördüğünüz gibi kafirune bi olacağı yerde tabi Kur'an-ı Kerim'de bihi kafirun, bunların Kur'an-ı Kerim boyutuyla yer değiştirmesi mümkün değil. Ve galu dediler lev levle, buradaki levlen anlamı saydı ya anlamında. Levle nuzzile indirilseydi ya heze bu hezel Kur'anu bu Kur'an indirilseydi ya ale üzerine raculin adam üzerine minel karyeteyni bu min dandan anlamında karyeteyni iki şehir anlamında. Burada karyetun bir şehir, yukarıda görmüştük zaten karyetin diyerek. Karyeteyni olunca da iki şehirden azim, büyük bir adama. Şurası aslında raculin azimin. Burada da aslında bir tamlama var. Tamlamanın arasında minel karyeteyni ifadesi girmiş. Tabi racul burası normalde eğer özne durumunda olsa raculun azimun şeklinde olur. Raculun burada ala'dan dolayı ala raculin olduğundan bunun sıfatı azimdi. Aynı şekilde azimin şeklinde bitmiş. E mımi hum onlar, yani evet hayır sorusu e hum onlar yaksimune yaksimune taksim etmek, paylaştırmak. Rahmete anlam olarak rahmete rahmet, rahmete Rabbik. Rabbinin rahmetini onlar mı paylaştırıyorlar? Burada nesne olduğu için rahmete şurası e'li bitiyor. Eğer özne olsaydı burası rahmetu rabbike şeklinde olurdu. Tabi tümleç olsa bu defa rahmeti şu son hareke değişiyor. Yani cümledeki rolüne göre bir ismin değişimi Bu şekilde oluyor. İsim tamlamasında sadece birinci kelimenin harekeleri değişiyor. Burası mesela her halde de Rabbi şeklinde oluyor. Yani Rabbinin nimeti derken nesne olsa da şurası Rabbi, özne olsa da, tümleç olsa da Rabbi. Ancak şu T'nin değiştiğini bilelim. Nahnu biz, kasemne. Bu kasemne tek başına zaten biz paylaştırdık anlamında. Şu nahnu olunca yine biz paylaştırdık. Bir vurgu maksatlı kullanmak mümkün. Bu şekilde tabi Kur'an-ı Kerim'de olduğu için bir tehdit, bir vurgu ifadesi olduğunu söylemek mümkün. Beynehum, onların arasında maişetehum, geçimlerini, maişete hum, onların geçimlerini ya da geçimliklerini biz paylaştırdık. Fi dada, dade, fil hayati, hayatı dünya. Dünya hayatında onların geçimliklerini biz paylaştırdık. Ve rafa'ane, rafa'ane yükselttik. Ba'dahum bir kısmını, fevka üzerine, ba'din bir kısmının üzerine, ba'din bir kısmının üzerine derecetin derecelerle yükselttik. Li sın diye, makmek için diye kullanılıyor. Bu da ardındaki ismin son harekesinin şu şekilde, işte ardındaki fiilin. Li bu arada hem ismin önünde geliyor. İsmin önünde geldiği vakit ismin son harekesini i'li yapıyor. Fiilin önünde geldiği vakit fiilin son harekesini şu şekilde e'li yapıyor. Li yettehize, yani edinsin diye. Ba'duhum, onların bir kısmı, ba'dan bir kısmını suhriye, hizmetli, hizmetçi veyahut memur edinsin diye ya da bir kısmı bir kısmına işini gördürsün diye çevirmek mümkün. Rahmet ve rahmetu rabbike, Rabbinin rahmeti. Bakınız burada rahmetu rabbike ifadesi özne olduğu için u'lu bitiyor. Yukarıda rahmete diye geçmişti. Burada rahmetu şeklinde. Rahmetu rabbike, rah, Rabbinin rahmeti hayrun, daha hayırlıdır. Min, dandan, me, şey, yecmaun. Yecmaun, onların topladıklarından Rabbinin rahmeti daha hayırlıdır. Velevle, buradaki olmasaydı anlamında. Mesela yukarıda levle ifadesi saydıya şeklinde çevriliyordu. Burada lev saydı saydı, l olunca masaydı şeklinde. Velevle en. Tabi enin burada tatlı bir anlamı yok. Üçünü velevle en diye alabiliriz. Yekune. Ama en görev olarak şöyle bir şey yapıyor. Ardındaki fiilin son harekesini e'li yapıyor. Yekune. Normalde yekun olacakken enden dolayı yekune olmuş. Yekunen nasu, insanlar, ummeten vahideten. Tek bir ümmet olmasaydı, tek bir ümmet olacak olmasaydı, bu levlenin karşısı le ile devam ediyor. Lecealne kılardık, yapardık. Li için men yekfuru inkar eden kimse için bir Rahman, Rab, Rahman'ı inkar eden kimse için li buyutihim kimselerin buyuti. Burada li ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Biraz önce fiilde görmüştük. Son harekeyi şurada gördüğümüz gibi uli yerine eli yapmıştı. Burada ise yine i'li yapmış. İsim olunca da fiil olunca da değiştiriyor. Ancak isimde son harekeyi şu şekilde i'li yapıyor. Li buyutihim evleri için, yani inkar eden kimsenin, Rahman inkar eden kimse, kimsenin evleri için sukufen tavanlar yapardık. Min fiddatin, min danden, fiddatin gümüş. Bu minden dolayı burası fiddatin diye bitiyor. Gümüşten tavanlar aynı zamanda ve mearice, mearice de merdiven anlamında kullanılıyor. Bu araca yükselmek anlamında, hatta miraç kelimesi de aynı kökenden geliyor. Mearice merdiven, aleyhe üzerinde, yazharun, yazharun da buradaki anlamıyla tırm, tırmanmak, çıkmak anlamında üzerine çıkacakları merdiveni min fıddatin gümüşten yapardık. Burada iki şey gümüşten yapılıyor. Bir sukufen tavan, iki mearice. Bunlar min fıddatin, fıddatin her ikisinde ortak kelimesi oluyor. Burayı toparlayacak olduğumuzda son ayeti, halbuki insanlar tek bir ümmet olacak olmasaydı Rahman'ı inkar edenlerin evlerinin tavanlarını ve üzerine çıkacakları merdivenleri gümüşten yapardık. Tabi evleri için şeklinde de demek mümkün. Yani evler için tavanları ve tırmanacakları merdivenleri, çıkacakları merdivenleri gümüşten yapardık şeklinde demek de mümkün. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahu lazim.